İşe mi gidiyorsun?
İşe gidiyorum.
Tolga ile Asya'dan haber var mı?
Yok.
Ya şu halimize bak ya. Bahri abi hastanede. Selin yurt dışına kaçtı. Gül Hanım desen projeyi iptal etti. Asya ile Tolga ortada yok.
Nasıl yani ya? Babasını öyle bırakıp kaçmış mı kız?
Bilmiyorum ki haberi var mı? Bahri abi setteyken kovmuştu Selin'i. Telefonlarına da bakmıyor. Of, ne yapacağız ya?
Sen bir gel şöyle otursana. Gel, benim daha zamanım var.
Yandık, gerçekten yandık.
Ya tamam Nesrin ya, karartma enseyi tamam. Asya ile Tolga dönecektir, emin ol.
Hı. Dönecekler, dönecekler de acaba döndüklerinde bir işleri olacak mı? Bütün sektör duymuş, kimse bir daha iş vermeyecek onlara.
Allah Allah, ne oluyoruz ya? Yani bu çocukların yapacağı tek iş oyunculuk mu? Yok mu başka iş bu hayatta?
Ne var Kadir? Başka ne iş yapabilirler söyle, Allah'ını seversen.
Ya güzelim, veririm servisi Tolga'ya. Mis gibi kullanır çocuk. Ne var bunda?
<laughs> Espri yapıyorsun <laughs> ama komik. <laughs> Ya bir an düşündüm şimdi böyle Tolga'ya servis kullanırken aşırı komik. <laughs> Ama yani hani Asya bir şekilde kurtarır da Tolga oyunculuk dışında hiçbir şey yapamaz.
Tamam artık hadi. Düşünme sen bunları. Öyle üzme kendini ha. Bak ne diyeceğim. Biz de kaçalım mı buradan? Kimseye haber vermeden. Herkesten uzak yaşayalım. Ha?
Ay ne güzel söyledin Kadir.
Bu akşam o zaman kaçalım.
Bu akşam hemen. Daha ben bavulumu yapamam bu akşama kadar. Ayrıca benim ajandama bakmam lazım önce.
Nesrin, ben sana kaçalım diyorum. Sen ajanda diyorsun ya.
Menajerler öyle bir anda kaçamazlar. Ayrıca benim şu anda iş bakmam gereken bir zaman dilimi yani. Ben de işsiz kalırsam ne yapacağız?
Ha. Yok o iş bende. Ben sana göre bir iş buldum.
Ne işi?
Analık.
Çüş. Oha yani. Nasıl? Nasıl analık? Analık derken?
Şey ya. Servis anneliği hani. İşte konuştuk ya, servis anneliği dedim.
He, servis. Ay ben analık deyince ben bir önceki şey yapacağız sandım. Kafam şey... Ya Kadir. Ya zaten benim kafam karışık. İyice karıştırma kafamı.
Karışmasın.
Öyle, o anlamda değil. Yani analık deyince bir anda ben
Asya. Asya vallahi öldük meraktan, öldük annem ya.
Abicim bir haber verseydin biz de bu hale gelmezdik.
Ablama söyledim, iyiyim dedim ya. Niye bu kadar merak ettiniz? İyiyim işte.
Aşkım iyisin de neredesiniz ya? Sizden sonra olanlardan haberin yok tabii. Bakalım bundan sonra kim iş verecek size?
Ben iş falan istemiyorum Nesrin artık. Söz verdiğimiz reklam falan ne varsa hepsini halledelim, bitsin gitsin.
Tolga ne olacak?
Ben ne set görmek istiyorum, ne kamera, ne de Tolga. Hepsini denedik, olmadı işte. Çok yoruldum, odamdayım ben.
Asya. Özür dilerim. Affedebilecek misin beni?
Yok ben delireceğim artık.
Ye ye.
Abi medeniyetin gözünü seveyim ya. O neydi öyle?
Abartma be oğlum. Kamp yapmadım da demezsin işte.
Abi kamp yapmadım deseydim keşke ya.
Ay canım oğluşum ne güzel de yer.
Tolga, düğün ne zaman?
Düğün yok. Ne diyeyim?
Aa, neden? Asya kabul etmedi mi?
Yo, Asya kabul etti. Ama biz Asya ile olmazmışız. Onu fark ettik. Yani o kamp aslında iyi de oldu bizim için. Birbirimize ne kadar tahammül edemediğimizi görmüş olduk.
Ama ben demiştim zaten.
Anne.
Aman tamam canım, boş verin. Zaten biz işimize gücümüze bakalım. Bak dizi de kaldırıldı.
Tamam anne, sakin. Bakacağız işlere. Ayarlayacağız bir şeyler. Hiç problem yok. Yaparız biz. Benim tek bir isteğim var şu an. Ortopedik yatağımda rahat ve huzurlu bir uyku istiyorum. Planları yaparız.
Tutuldu mu lan her yerin?
Her yerim tutuldu vallahi. Oh.
Kuluç mu bu?
Bilmiyorum, bir şeyler var. Çok soğuktu oğlum ya.
Oğlum ateş falan yaksaydın.
Yaktık. Her gece ateş yaktım. İs kokuyorum hala yıkanmama rağmen.
Uy.
Her yerim ağrıyor.
Bak Nesrin, gördün mü? Ben sana dedim kaçalım buralardan diye. Bak şimdi işler ne hale geldi.
Aa, ne hale gelmişiz canım? Bir hale geldiğimizde buradayız işte Kadir.
Yapma be Nesrin. Yaşadık bunu biz biliyoruz. Sen Asya'dan elini ayağını çekince biz görüşemeyeceğiz. Ne bileyim, yine bir sıkıntı, yine sinir krizleri falan.
Aa, ne demek canım o? Bizim hayatımız onlara mı endeksli?
Yok, öyle değil tabii. Onu demek istemedim ama seni kaybetmekten çok korkuyorum da.
Hiç korkma. Çünkü ben hep buradayım. Burada olmaya devam edeceğim.
Vallahi mı?
Hem vallahi hem billahi.
O zaman biz hemen şey yapalım.
Ne yapalım?
Nişan olur, söz olur. Ya da bunların hepsini boş ver. Biz direkt düğün yapalım.
Ay sen ne diyorsun Kadir? Evlenelim mi diyorsun hemen yani?
Nesrin, ben her zaman burada uyu, burada uyan istiyorum. Gelsene bir daha.